Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar Survival'ın gelmesini isteyenler olmuş. Onun için ben de çekiyorum. Bu birinci bölümümüz. Ve arkadaşlar ben gördüğünüz gibi bataklık bir yerde koydum ve şansıma gördüğünüz gibi şurada pembe bir koyun var arkadaşlar. Şansıma o pembe koyun çıktı. Yemin ederim o koyunu ben boyamadım arkadaşlar. Bir de yemin ettim. Yani inanmayan olursa yapacak bir şey yok. Bir de arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir ev var. Arkadaşlar şimdi yorumlarda yazacaksınız o koyunu sen boyadın, bu evi sen yaptın diye. Arkadaşlar ikisine de yemin ediyorum bu evleri ve bu koyunu kesinlikle ben yapmadım. Ve burada şansımıza bir sürü koyun varmış. Bakın gördüğünüz gibi burada bir ev var. Büyük ihtimal bu cadının evi arkadaşlar. Şimdi hemen bir çıkacağız bunun içine. İlk bir şunu alayım da. Ay çıkamadım ya. Arkadaşlar büyük ihtimal cadının evi çünkü burada kırmızı bir sıvı var. Büyük ihtimal biz birkaç gün bu evde kalacağız. Şimdi birinci bölümümüzde birazcık koyun şey yapmamız lazım. Koyun. Zaten bir sürü koyun var etrafta. Mesela şu koyunu öldürebiliriz. Gördüğünüz gibi iki tane, ay ne oluyor be? İki tane etimiz oldu ve gördüğünüz gibi şurada pembiş bir koyun daha var ama onu öldürmeyeceğim. Orada kalsın istiyorum. Ben bir iki dakika durduracağım arkadaşlar. Arkadaşlar küçük bir sıkıntı olmuştu. Onun için şey yaptım. Şimdi şu koyunu da alacağız. Ya gel buraya. Ya bak evimi kaybetmek istemiyorum. Küçük koyun ya. Of, iki biriniz de gelin artık. Ana evimi kaybettim arkadaşlar. Ha şuradaymış evim. Ya arkadaşlar şu koyunlar bir gelmiyorlar ki ya. Çok sıkıldım. Ay kafam dönüyor. Ya gel gıcık koyun, gel gel. Oh be. Şimdi son bir koyun daha lazım bize. Siyah koyun olmaz. Başka koyun gerek. Koyun, koyunlar neredesiniz? Ya bir sürü koyun vardı. Hiç mi yok ya? Ha varmış. Tamam. Şimdi evimi kaybetmek istemediğim için ben bu koyunları hemen o şey yapacağım. O ev çok iyi çünkü. Ya hayır kaçma. Evimi kaybedeceğim. Oh be sonunda arkadaşlar. Ya gerçekten çok sinir oldum ya.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi biz bu evi birkaç günlüğüne kullanacağız. Ve şimdi yatak yapabiliriz. Onun için şu anda çok mutluyum. Ne oluyor be? Ama yatak yapmak için arkadaşlar ilk odun toplamamız gerekiyor. Birazcık. Bir de crafting table yapacağız. Tamamdır. Hepsini topladık. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın. Oyun birazcık kasıyor. Bu arada benim evim nerede? Oyun birazcık kasıyor ve arkadaşlar gerçekten gıcık oldum. Bir de arkadaşlar bugün de video yollamaya çalışacağım ama maalesef yarın video gelmeyecek. Nedeni de arkadaşlar şuraya koyun yazmışım ya. Bir dakika. Arkadaşlar nedeni de biz yarın ikinci evimize gideceğiz. Bir de arkadaşlar nehirde bir tane koyun yumurtası vardı. Koyun spawnlama yumurtası. Onu ben yaratıcı moddayken atmıştım. Hiçbir işime yaramıyordu. Onun için orada duruyordu. Ama yaratıcı moddayken. Bir de oyunla hiçbir şey yapmadım. Sadece yaratıcı moddayken o yumurtayı almıştım. Şimdi ne oluyor be? Şimdi ilk yatak yapmamız gerekiyor. Yatak. Sadece beyaz yatak yapabiliriz. Ama oduna ihtiyacımız var. Onun için gidip odun yapacağız. Tamam. Bence hepsini bir dönüştürelim. Birazdan da kapı yapacağız. Şimdi bir tane yatağımızı yaptık. O zaman yatağımızı ben şuraya koyacağım. Rengi de olsaymış çok güzel olurmuş ama olsun. Bir de arkadaşlar ben kapı yapmak istiyorum. Kapı. Kapı nerede bu arada ya? Kapıyı göremedim. Kapı burada yok sanırım. Bir şuraya gelirsek var mı kapı? Evet var. Ama ben 3 tane yapmak istemiyorum. 3 tane mi yapacağız? Tüh ya, ben niye 3 tane yapacağız? Ben 3 tane yapmak istemiyorum. Ya ne oluyor be? Heh, tamam. Şimdi nasıl yapacağız be? Çok gıcık bir oyunmuş bu. Neyse, maalesef 3 tane kapı yaptık. Ama 3 tane ne işimize yarayacaksa 3 tane kapı. Şimdi kapımızı da şuraya koyalım. Çok güzel oldu. Bir de sandık yapacağız. Sandık gerekiyor bize. Sandık nerede? Sandık yok.
Sandık nerede? Bir tane sandık yapabiliyor muyuz diyeceğim de. Gerçekten çıldıracağım arkadaşlar. Sandıklar nerede? Of, sandıklar nerede ya? Heh, şurada. Tamam. Şimdi bir tane daha sandık yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz, hayır. Bu sandığı da nereye koyalım diyeceğim de akşam mı oluyor ya? Şimdi sandığımızı nereye koyalım? Sandık da burada olsun. İçine şunları koyalım. Arkadaşlar sabah olunca da fırın yapacağız. Şu kapıyı da koyalım. Şu odunları da koyalım. Şimdilik iyi gidiyoruz. Sabah da camları yaparız diyeceğim de gece oldu zaten. Niye uyuyamıyoruz biz? Heh, uyuduk. Bu arada arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Yemin ederim bu evi ve o pembe koyunu ben boyamadım. Yani inanmayan inanmasın. Sadece bunları ben yapmadım. Bir de dediğim gibi itiraf ediyorum, o yumurtayı yaratıcı moddayken almıştım. Şimdi başka ne yapabiliriz? Şunu alalım. Böyle çıkabiliyoruz zaten. Çıkamıyoruz, hayır. O zaman bir tane almamız gerekecek. Bence arkadaşlar birazcık taş toplayalım. Ama taş toplamak için şey gerekiyor. Onun adı nedir? Odun gerekiyor. Onun için birazcık odun toplayacağız. Heh, yok, stick gerekiyor. Bir yapabiliyor muyuz diye bakacağım arkadaşlar. İnşallah seversiniz. Çünkü sevmezseniz devam etmeyeceğim. Açıldı ya sonunda. Şimdi ben bir tane taş kazmak için şey yapacağım. Bir tane stick yapacağız. Stick yaptık. Şunlara geleceğiz. Ne yapabiliriz? Heh, şunu yapacağız. Kılıç yapalım bir de. Tamam. Şimdi birazcık taş şey yapıp arkadaşlar şey yapacağız. Taş toplayacağız. Yalnız inşallah taş olur. Taşlar nerede ya? Ha, şu madende var ama oraya gitmeyeceğim. Şöyle bir dakika. Oh be, düştüm. Evet, gördüğünüz gibi taş bulduk. Aslında hiç iyi bir fikir değildi. Ama olsun.
Bir de kendimize taş kılıç falan yaparız. Onun için bunları şey yapıyorum. Evet arkadaşlar, yeterince topladık. Şimdi ben dışarı çıkmak istiyorum da nasıl çıkacağız biz dışarıya? Hayır, dışarıda kaldım. Tamamdır. Yaptık arkadaşlar. Şimdi bununla crafting table'ımızda ne yapacağız? Tabii ki gidip arkadaşlar kazma falan filan yapacağız taştan. Yapalım. Şimdi taş kılıça gerek yok. Bunu yapamıyoruz. Yapamıyoruz. Nedeni stick'imiz eksik. Stick yapamıyor muyuz? Bir dakika. Sopa da yapamıyoruz. Şeyimiz eksik çünkü. Çok fakiriz. Evet çünkü arkadaşlar odunumuz yok. Odunumuz yok. Gidip odun şey yapacağız. Odun. Bir çekil. Tamam arkadaşlar, odunları kırdık. Şimdi gidip stick yapacağız. Bunlarla. İyi de çıkamıyorum be. Evet arkadaşlar, şimdi hemen stick'imizi yapacağız. Stick'imiz, ilk şey yapacağız arkadaşlar. Nerede? Heh be, sonunda. Hepsini oduna dönüştürdük. Gördüğünüz gibi. Yok, tahtaya dönüştürdük. Kusura bakmayın. Şimdi ne yapabiliriz? Taş yapacağız da stick yok. Evet, stick yok. Ben iyice kafayı yedim. Kusura bakmayın. Ay ne oluyor be? Heh, tamam. 5 tane şeyimiz oldu. Şimdi buraya geliyoruz ve bir tane neyden yapalım? Şundan yapalım. Bir tane de bundan yapalım. Bir de arkadaşlar ne gerekiyor? Bize tabii ki fırın gerekiyor.
Şimdi bu fırını nereye koyacağız? Evimiz acayip küçük bu arada. Şimdi şuna hiç gerek yok ama burada dursun diye onu şey yapmıyorum. Bizim etlerimiz vardı. Onları pişirelim. Neyle pişirebiliriz? Evet arkadaşlar şimdi bir de cam yapacağız ama kum yok etrafta. Yani nasıl cam yapacağız hiçbir fikrim yok. Çünkü etrafta kum yok arkadaşlar. Ya bir de şunları kim koymuş hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimal arkadaşlar burası cadının evi. Çünkü ben burayı gerçekten kendim yapmadım. Aa bakın şurada kumlar var. Onlar oralara gidip cam yapalım. Ama veya camsız olsun ya, böyle iyi. Şimdi etlerimiz pişsin arkadaşlar. Birazcık pişmiş gördüğünüz gibi. Pişmiş koyun eti. Alalım bunları. Biraz daha pişiyorlar gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi piştiler ve bunları buraya koyuyorum. Şimdi ne yapabiliriz? Şunları da koyalım. Bir dakika. Bu arada arkadaşlar burada birkaç günlüğüne kalacağız sadece ve benim videom bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı ve eğer yorumlar açıksa bu video ile ilgili yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir diğer bölümde de cam yapacağız. Bay bay.